Merhaba, bugün sizlerle Arya Bektaş'ın çıkartmış olduğu Hola markasının fondötenini deneyeceğiz. Bendeki medium rengi. Ürün kırk mililitre bu arada ve otuz S P F içeriyor. Bakın şöyle çok az bir miktar aldım. Yapısı ne çok akışkan ne çok kıvı, e, kıvamlı. Şöyle bir kısmına süngerle uygulayalım. Rengi benim için tamamdır. Yorumlarda gün içinde biraz oksitlenme yaşadıklarını söyleyenler olmuş. Ee, ben çok bariz bir fark görmedim açıkçası. Yapısı, e, burada böyle likit gözükmemesine rağmen bence oldukça ince ve doğal bir bitiş sağlıyor. Diğer tarafa da fırçayla uygulayalım. Şöyle küt uçlu bir fırçayla. Sarı alt tonlu bir ürün bu arada. Dağıtması oldukça kolay. Bu ürünü ben kullandım birkaç kere, hatta daha fazla. Ciltteki duruşunu çok sevdim. Saten yapıda diyebilirim. Ne çok parlak ne çok mat yapıda bir ürün. Süngerle bu şekilde duruyor, fırçayla bu şekilde duruyor. Bence çok büyük bir fark yok aralarında. Benim beklediğimin üzerinde performansı olan bir ürün oldu. Üç renk seçeneği var dediğim gibi. Benim rengim medium rengi. Evet, makyajımın tamamlamış hali bu şekilde. Fondöten de böyle duruyor cildimde. Bence oldukça pürüzsüz, e, çok böyle yerinde bir, e, matlık, yerinde bir ışıltı olan tam bir saten görünüm olmuş. Ben açıkçası çok beğendim. Elim sıklıkla gidecek bu fondötene.